Haftalık burç yorumlarımız. dokuz Ağustos on beş Ağustos arası burçlarımızı neler bekliyor diyoruz. Tabii ki siz akrepler, yükselen ve ay burcu, kendi burcu akrep olanlar size sıra gelecek ama gökyüzündeki bu değişimlerden, e, Türkiye'de yaşadığımız o dramatik orman yangınları, bunları birleştirerek gökyüzündeki hareketlenmelerin nelere sebep olacağını, olduğunu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi biz dünyada tek değiliz biliyorsunuz. İnsanoğlu ve canlılar ve bitkilerle birlikte büyük bir oluşumun içindeyiz. Ama dünyada uzayda tek değil. dokuz tane gezegenle birlikte hareket etmesine rağmen o dokuz gezegen de Samanyolu galaksisinin içinde. Samanyolu galaksisi sonsuz boşluk içinde de çok küçük bir kütle. Düşünebiliyor musunuz uzay boşluğunu? Samanyolu galaksisi küçücük bir kütle. Biz onun içinde dokuz gezegen var. dokuz gezegen minnacık bir bölümünde ve biz gezegenler arası ışık hızıyla yolculuk bile yapamıyoruz. Yani tutturduk bir Mars diye, Ay diye, oraya da bin bir zorluklarla gidiyoruz, geliyoruz. Gittiğimizde, geldiğimizde e, bize çok bir şey de e, şey katkısı olmuyor ayrıca. Yani evren diyor ki bu dünyayı doğru kullanmak zorundasınız. Bu dünyayı lazım size. Sizin biyolojik yapınız, düşünce tarzınız, beyniniz, nefes almanız, oksijeniniz bu dünyaya göre. İstediğiniz gezegeni dolaşın dolaşın boşuna masraf yapıyorsunuz. Burada dünyada iyi geçinmenin yolunu bulun. Tabii ki bunu üst akıllar çok iyi çözdüler. Baktılar oralarda bir şey yok. Dünyayı kendi aralarında paylaşmak istiyorlar ve Türkiye'yi de bu konuda sıkıştırmak istiyorlar. Tabii ki bu olayın siyasi boyutları, ayrıca astrolojinin siyasi haritasına baktığımız zaman çok daha özel şeyler çıkıyor. Ama sonuç olarak biz bu dünyada el ele, ülkemizde, yürek yüreğe kalmak zorundayız. Biz çünkü ülkemiz, yani bizim başka ülkemiz yok. Kimse bizi almaz. Herkes kendi ülkesinde zaten sahiplenmiş ve kendi ülkesine insan istemiyor. Şimdi e, baktığımız zaman Aslan Burcu'nda başlayan bir olgu başladı. Merkür, Güneş, e, Mars Aslan Burcu'ndayken olaylar başladı. Sonra Mars Başak Burcu'na geçti. Aslan Burcu'nda e, biliyorsunuz doksan dokuz senesinde Aslan Burcu'nda bir güneş tutulması olmuştu. İstanbul depremini yaşamıştık. Türkiye bir sabit burç olan Akrep Burcu güneşi. O yüzden baş, Boğa, Kova, Akrep ve Aslan Türkiye'nin ana maddesi. Yani burçlar farklı olabilir ama sabit. Sabit olduğu zaman sabit burçlarda ola, olabilecek herhangi bir olay Türkiye'nin her türlü olayını etkiliyor.
Şimdi yapmamız gerekiyor. iki bin yirmi ikide zaten dört tane tutulma var. Bu dört tutulmanın üçü boğada, biri akrepte. Hala dört sabit tutulma olacak. Ben Türkiye'nin iki bin yirmi iki senesiyle konuşmaya kalksak çok da büyük değişimler olacak. Yani olaylar çok daha büyük boyutlarda. Hani belki gelen gideni aratır durumuna düşmek de istemiyoruz ama kolay bir evreden, kolay bir gezegen kümeleşmesinden ve o gezegenler arasındaki tünellerden geçiyoruz. Lütfen birbirimize sarılalım, akıllı olalım, zeki olalım. Evet, gökyüzüne baktığımız zaman sevgili akrepler, yeni ay sizin e, baktığımız zaman kariyer evinizde doğmuştu geçtiğimiz hafta. Sabit bir gezegendi o. İddialıydınız. Haftaya çok iddialı giriyorsunuz. Sözünüzün dinlenmesi ve kendinizi ortaya koyuyorsunuz. Liderlik özellikleriniz çok kuvvetli. Salı ve çarşamba Ay Başak Burcu'nda. Orada şimdi Mars'ta Venüs'te var. Biraz daha duygusal mantık, akıl, plan, program, sevecen dostluklar, konuşma, güzel kaliteli konuşmalar, bunlar gündemde. Ama Perşembe günü Merkür'ün oraya geçmesiyle birlikte iletişim konusunda muhteşem bir şekilde enerjiniz yükseliyor. Evet sevgili akreplerin özellikle yeni bir dönemi başlıyor Perşembeden sonra. Bunu çok iyi kullansınlar. Tam Başak'ın karşısında bir Neptün retrosu var. Eski arkadaşlar, dostlar, eski konular, eski fikirler, art, arkamıza attığımız konular tekrar tekrar karşımıza çıkacak. Akrepler bunun altından da üstesinden de gelecekler. Fakat yapmaları gereken tek şey Perşembe, Cuma, Cumartesi günü çok dikkatli olun. Çünkü bilinçaltınız çok fazla irdeliyor her şeyi. Takıntılarınız var. Ama pazar günü ayın sizin burcuna geçmesiyle birlikte olayınız çok daha iyi olacak. Ama hala Jüpiter Satürn retro aldığınız için Güney Ay sizin burcunuza geçtiği zaman bildiğiniz konuyla bilemeyeceğiniz, yapamayacağınız konular arasında karar verirken iki taraflı düşünüp empati kurmayı özellikle dikkat edin diyoruz ve siz sevgili akrepler mutlu bir hafta diliyoruz.